Arkadaşlar merhaba. 17 Temmuz 2023 Pazartesi günü yabancı yarışlarda Greyville'deyiz. Evet, Greyville'de bugün normalde orada 8 koşu ama 7 koşu tabii alıyor. Evet, hemen değerlendirmelerimize geçelim arkadaşlar. Birinci koşu 13.30'da, orada da aynı paralellikte başlıyor koşular. Maiden 3 yukarı İngilizler ve 1200 metre sentetik. Burada yedili plase olarak baktığımız zaman 10 numaralı One Irish Rover Richard Fourie ile banko atılabilir. Bu safkana rakip 2 numaralı Victor Rail Kegan Namelo ile, 3 numaralı Osakati Thomas Gatton ve 4 numaralı Brief of Magic Calvin Habib. Tabii ki 6 numaralı Railroad burada Winneker'le de bir atraksiyonda bulunabilir arkadaşlar. Ama biz 10 numarayı Richard Fourie'ye güvenerekten burada banko, yani yedili plaseler için banko ve bahis oynayacaklar için de 2, 3, 4 ve 6 numaralı safkanlara dikkat etmesini tavsiye ediyoruz. İkinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. Maiden 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Greyville'de. Arkadaşlar burada da 2 numaralı George Handel Banko. Güne Banko ile başlıyoruz. Yani altılı Ganyan'a Banko ile başlıyoruz. Bu da bir avantaj. George Handel burada Banko. Böyle banko ile başlamak tabii güzel bir şey. Üçüncü koşu 14.40'da handikap 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Greyville'de tabii ki mevsim itibariyle şu an kış olduğundan yağmur falan da çamur oluyor. Sentetik kum en doğru seçim. Bir numaralı Jetavana Richard Fourie ile ilk atımız arkadaşlar. Bu grubun böyle bir tık üstünde bu safkan. 113 günlük arası var gördüğünüz gibi. 8 numaralı Final Destiny Lengua ile. Evet, apranti ama bu apranti tutulan bir apranti. Ben Türkiye'de bunu şey benziyorum. Benzetiyorum. Işman Çizik, pardon özür dilerim. Eray Çizik'e benzetiyorum. 8 numaralı Lengua Final Destiny'ye biniyor. Final Destiny ikinci atımız. 10 numaralı Raven Sword Calvin Habib. 11 numaralı Brave Voyager Kumalo. 12 numaralı We All Commies Sean Vale. Bu da Amerikan filantropist yavrusu. Fakat ortada hiçbir başarısı yok yani.
Yalnız 11'siz geçmeyin arkadaşlar. 11'siz geçmeyin. Pathfork'lar biliyoruz zaten. Ve 5 numaralı Seattle Beat, Kegan Demelo ve ekürisi On My Word It's Troy. 5 ve 2 burada. 1, 8, 10, 11, 12, 5 ve 2 numaralı safkanlar arkadaşlar. Burası için. Yani bakın eğer burada kıyıda köşede bir şey kalmışsa bu ayağa gelmemiz lazım bir şekilde. Evet, dördüncü koşu handikap dişi 3 yukarı İngilizler 1800 metreye çıkacaklar. Burada 9 numaralı Midnight Crystal Kumalo ile ilk atımız. Bu safkan hakkını vermiş yani, bu güzel bir Bay Galilo'dan gelme böyle. Bu Şanter işte kendi atları, kendi antrenörü yaptığları zaman çok iyi başarılı yani. Bu atçılık camiasında ben bunu gördüm arkadaşlar. Öteki antrenörler ne fırıldaklar çevirir bilemem ama kendi atına kendin bakacaksın, kendin antrenörlüğünü yapacaksın diye biliyorum. 2 numaralı Ice Sensation Kati ve 10 numaralı Lily Bay Wineker'le ekürler yani burada. 2 ve 10 numaralı safkanlar. 1 numaralı Let's Not Linger. Bu da Linin Gary yavrusu. Kegan Melo'yu bindirmişler. Çok şanslı. Yazmak gerekiyor. 7 numaralı Alpha Betty. Richard Fury ile. Twice Over yavrusu İngiliz safkan. Bu da çok şanslı. Evet, biz burada 6'yı pas geçtik. En yüksek handikap puanına sahip safkan o. Pas geçtik. Dileyenler yazsın. Biz yazmışız 6'yı. Dileyenler yazsın. 9, 8, 2 ve 10. 1, 7 diyoruz buraya. Burası için yeterli olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. 5. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1900 metre çıkacaklar. Bu arada İstanbul'da vermiş olduğumuz Gold Power bankomuz da geldi. Premium üyelere ait. Ben bu videoyu yaparken bir taraftan da gözüm İstanbul'da arkadaşlar. Evet, burada bir banko var ki o bizi bekliyor. O banko yani muhtemelen kazanması lazım arkadaşlar. Tek bir korkumuz var, o da son koşusunu kazanmış olması. Madison Blues 3 numarayı banko atacağız. Ama dediğim gibi burada son koşusunu kazandı ama işin ilginç tarafı bu atı geçecek at yok. Yani diğerleri baktığımız zaman geçecek olanlar da kazanmış son koşularını. İşte alın burada bir numara rakip yani mesela kazanmış ki bu gruplarda arka arka kazanımlar var. Biz güveniyoruz. Madison Blues'u banko atacağız.
İlk ayakta da bankomuz var hatırlarsanız. Dileyenler ona göre değiş tokuş yapabilirler. Buraya at da yazabilirler. Şimdi bir alternatif banko var burada. 6. koşu. Handikap dişi 3 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Burada eküler diyorum. 1 numaralı Poppy of Bayeux. Evet. Poppy of Bayeux, Sean Vale ile alternatif banko. Bu safkanın yakın rakibi 2 numaralı Jadis Cabernet. Yani tabii burada 2 numaranın arka arka gelme ihtimali biraz zor. Rakibi 2 numara gözüküyor ama 1 numara alternatif banko arkadaşlar. 5 numaralı Magical'le Kegan Demelo ile 6 numaralı Vision of Will Kumalo ile ve 7 numaralı Inventrix Kevin Habib'le de sürpriz yapabilir. At yazarsınız. 5, 6, 7 yazın daha iyi. Ama 1 numara alternatif banko Poppy of Bayeux Sean Vale ile alternatif banko arkadaşlar. Bir bakın güzel bir AGF çıkarsa ona göre yapıştırırsınız bankoyu, geçersiniz. Son koşu arkadaşlar, herkesin yatış koşusu olabilecek bir koşuyla karşı karşıyayız burada. Gerçekten burada ekürler eğer kazanmazsa alternatif banko değil ama çok yakınlar kazanmaya. 7. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metre çıkacaklar. Burada ekürlere çok şey bağlayacak birçok kişi. Ben eminim 2 numara, 5 numara, 10 numara. Yani bu safkanlardan özellikle 2 numara Richard Fourie biniyor ve son iki koşusunda ikincilik yapmış. Hollywood Syndicate'in atı bunlar. Rakip noktasını 4 numaralı Prime TV Strike Sean Vale ile son koşusunu kazanmış yani gördüğünüz gibi. 1 numaralı Shifting Path Kahti ile ve aşağıda arkadaşlar Calvin Habib'in bindi Grande Pullover 9 numara. Yani bu safkanların da geliri var tabi. 11 numaralı Drogarati'ye bir bakarsınız. 7 numaralı High Velocity bakarsınız arkadaşlar. Yani bunların da eğer size olan uygun tarafı varsa 3 numara bakarsınız Dark Tide. Çok tehlikeli. Belki dediğim gibi burada ekürler ön planda ama diğer safkanları yani ekürleri veriyoruz. Alternatif bankoda değil. Ekürlerin arkasından burada birçok AGF 10, 10 ve üstü mutlaka kuponlara ilave edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Evet, GREYVILLE ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Tüm takipçilerimize öncelikle güzel bir hafta diliyorum. Her şey gönlünüze göre olsun. Bol şans, hoşça kalın.